Herkese selamlar, saygılar. Gülo'nun kanalına hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlarım benim. Bugün Gülo Şef mutfakta şöyle malzemeleriyle beraber, ondan sonra bugün sadece size malzemelerimi göstereceğim canlarım benim. İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Ee, bugün bir Mayıs <clears throat> Emekçi İşçiler Bayramı, bayramımız kutlu olsun. Sadece böyle dışarıda çalışanlar değil, ev hanımları da çalışıyor. Bütün iş, işçi bayramımız, emekçi bayramımız kutlu olsun diyorum. Umarım inşallah güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diyorum. Ve Gülo Şef mutfakta şimdi neler yapacağız canlarım benim. Ben şimdi güzel bir kahvaltı. Olay, olay, olay diyorum. Dostlarımız sevinsin, düşmanlarımız çatlasın, çat, çat, çat diyoruz. üç adet domatesimiz var. Şöyle ben güzelce, bakın yeşil soğanlarım, üç adet domatesim, maydanozum, güzelce onları yıkadım, hazırladım. Dedim ki hazırlarken de dedim çok zaman geçirmeyelim. Şöyle domateslerimin şuralarını çıkarttım. Şunları şimdi şöyle dilimliyoruz. Gülo Şef'ten harika, muhteşem, çok güzel kahvaltı tarifi canlarım. Bugün çoluk çocuk hepimiz evdeyiz. Dün harika bir zaman geçirdim. Çok güzel bir zaman geçirdim. Bugün hava kapalı. Akşam hatta kombi açtım canlarım. Vallahi dedim ev soğuk sanki. Şöyle domatesleri dizelim. Şunları koymayacağım canlarım. Onları da salataya falan doğrarım. Dur şuradaki küçüğünü şey yapayım. Doğrayayım. Bir tane de küçük var şurada. Bu kahvaltı menüsünü sizlere tavsiye ederim. Harika oluyor. Ama şöyle bu kadar yeter. Evet yeter canlarım benim, yeter yeter. Ay şunları bir tabağa alayım. Suyu şimdi süzgeçten akmasın. Ocağın da altını açalım. Ay. Vallahi Şöyle hem kahvaltımızı hazırlayalım hem sohbetimizi edelim. Bunu da ben şimdi şişe açık mı ki acaba? Heh, açıkmış çok şükür. Eşimi aldırdım valla, ben gidiyorum küçük alıp geliyorum, eşimi gönderiyorum, diyorum git yağ al gel diyor. Şöyle hı, yeter o. Yağdanlığımı da attım canlarım benim. Aman makine atıyorum olmuyor. Elimde zaten yıkayamam. Ama bir tane yağdanlık gerçekten almam lazım. Böyle büyük şişe aldığım zaman zorlanıyor. Ben almadım, eşim almış. Şimdi arkadaşlar burada dört adet gördüğünüz gibi yumurtamız var. Şöyle hafiften şunu böyle bir çırpalım. Hı. Şöyle mis gibi yumurtamızı çırpalım. Gülo Şef'ten harika, çok lezzetli kahvaltı menüsü. Dediğim gibi düşmanlar çatlasın, dostlar sevinsin ama herkese tavsiye ederim. Şöyle biraz çırptık. Şimdi bugün biraz uyumuşuz. Şu an öğlen saatine yaklaştı. Oy. Şimdi şöyle yeşil soğanlarımızı doğrayalım ufak ufak minnacık. Yeşil soğan sevmeyen katmayabilir. Hiç fark etmez. Seven de katabilir. Domateslerimiz hele orada biraz pişsin. Kabuklarını soymadım domateslerin, gördüğünüz gibi. Ben kabuklarıyla beraber dilimledim. Küçük küçük. Bugün çok yoğunum arkadaşlar. Evdeyim ama yoğun bir günüm olacak. Gerçekten çok yoğun bir günüm olacak. Neden derseniz e, bir dahaki videomda Allah'ın izniyle inşallah görürsünüz. <laughs> Bugün çoğunluk mutfakta olacak. Bir de geç kalktım. Hava da kapalı. Hava da kapalı. Bir de geç kalktım. Bir yere yeşil soğan düşürdüm dedim de. Evet. Şimdi maydanozumun sapları var ya, maydanoz taze çıkmış, sapları da incecik arkadaşlar. O yüzden saplarını ayıklamayacağım.
Çok ince sapları çünkü. Tazecik maydanoz. Dün pazara ben çıkmadım. Dün pazarımız vardı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Eşim çıktı. Bugün yemeğim de var. Yemek yapmayacağım. Ama yine de mutfakta olacağım. Domateslerim kızarmaya başladı. Maydanozu doğramak bir şey değildi arkadaşlar. İnsanın eline eline yapışıyor ya. Vallahi billahi. Şu bıçak da çok keskin. Anam dikkatli alayım vallahi, parmaklarımı doğramayayım. Şöyle görünmüyor herhalde. Ha? Evet. Uzun bir video olmayacak bugün. Şunu da kurulayım. Şimdi şu domateslerimizi şöyle bir çevirelim canlarım benim. Dur bakayım, yakın alabiliyor muyum? Bir bakayım. Şöyle yakından görün, yakından diyorum sizlere. Evet. Yakın aldım. Şimdi şunları şöyle bakın, incitmeden, dağıtmadan. Of, domatesin de suyu çok güzel aktı ya. Birleşti, özleşti. Şöyle domateslerimizi çevirelim. Gördüğünüz gibi çelik tavada yapıyorum ve yapışmıyor. Kabuğundan bile ayrıldı vallahi domatesler. Çok güzel pişiyor. Evet. Şunu alacağım. Kabuğunu ayrıldı. Heh. Ayrılanı al güle. Ya gelsene mübarek. Heh. Şurada da var. Onu da alayım. Heh. İyi. Damlamadan kurtardık.
Şimdi domateslerimiz o şekilde biraz pişsin canlarım. Biz menümüze devam edelim. Bir kase şöyle rendelenmiş <clears throat> kaşar peynirim var. Kaşar var yani. İstiyorsanız başka türlü peynir de katabilirsiniz. Şimdi tuzunu katalım. Biraz karabiber. Biraz pul biber, toz pardon, toz kırmızı biber. Şimdi pul biberini katacağız. Tamam. Biber çünkü biraz acı. Evet. Domatesler çok güzel pişti arkadaşlar. Şunu şöyle bir karıştıralım, harmanlayalım. Çok kolay. İç malzemesi zengin. Tadı harika. Herkesin sevebileceği bir kahvaltı menüsü. Bakın iç malzemeye. Şimdi tuz kattım ya canlarım. İyice özletsin tuzu her yerine. Tamam. Hapşıracağım. <coughs> Karabiber hapşırttı. <coughs> Karabiber hapşırttı canlarım benim. Ay. Elime de. Evet. Aha bakın burada da soğanlar var vallahi. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle her yerine çatal yardımıyla arkadaşlar dağıtalım. Şimdi ben size yakından göstereyim. Bu karabiber beni hep hapşırtıyor. Sizi de öyle yapıyor mu? Hı? Evet. Şimdi yakından bakalım.
Görüntü nasıl? Muhteşem. Harika. Aha da yine hapşıracağım. Karabiber beni çok şey yaptı. <coughs> Hep beraber sağlıkla yaşayalım canlarım benim. Karabiber çok keskinmiş, kaliteli bir de. Oy. Evet, gördünüz. Haydi şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ocağın altını kısıyoruz. Bunu kısık ayarda biraz pişiriyoruz. Haydi biraz sohbet edelim. Evet canlarım benim. Kamerayı biraz uzağa aldım şimdi. Gördüğünüz gibi. Kahvaltı menümüz de güzelce pişsin. Şimdi pişiyor. Ee, kısık ayarda. Önce domatesleri pişirdim. Ondan sonra da ne yaptım? Malzemeleri koyduktan sonra kapağını kapattım. Kıstım canlarım benim. Yani böyle tavsiye edebileceğim harika bir kahvaltı menüsü. Dediğim gibi bugün bayağı bir yoğunum. Mutfakta olacağım. Ee, yemeğim var. Yemek yapmayacağım tabii ki. Ama yine de işlerim var mutfakta. O da bir dahaki videoda Allah'ın izniyle inşallah. Ee, birkaç kişi yazmış. <laughs> Hele bir tanesi yazmış arkadaşlar, kanalın şey e, hesabını açar açmaz. Destan yazmış. Destan, destan. Bugün bir ablamla konuştum telefonda. Hatta e, onu da dedim sonra, abla kahvaltı hazırlayacağım, çocukları uyandılar dedim. Bugün biraz geç kalktık. Her neyse canlarım. Abla dedim, yanında olsaydım dedim, Doberman köpeği gibi dedim bana dedim, herhalde beni parçalardı dedim. Tabii ben o fırsatı vermem ona da. E, destan ya, kız yorulmadın mı? Kız o parmakların ağrımadı mı? Kız bu ne kinik, bu ne kincilik? Bu senin benimle derdin ne? Sen ne istiyorsun? Ben seninle ilgili bir şey mi söyledim? Seni tanımıyorum. İki aylık. Ne iki aylık ya, daha yeni açmış bir hesap. Sen, sana ne oluyor? Sizin derdiniz ne? Demiş ki bir de birkaç kişi. Ama hiç hepsi e, yeni açılan bir hesap. Gökten kemik yağ, yağsaydı köpeğin duası kabul olurdu. Aynen öyle bak. Köpeğin duası, sizin gibi köpeklerin e, bedduaları da bana geçmez. Duaları da, yani sizin duanız kabul olmaz. Bak o konuda doğru söylüyorsun. Haklısın. Kendini yazmışsın oraya. Yazık. Yazık. Çok acıyorum size. Zavallısınız. Hatta e, dediler biz üstümüze alınmadık çünkü bizler dedik bir şey yapmadık. Aynen öyle. Üstüne alınanlar Ee, çok güzel bir şekilde saldırıya geçmişler. Geçin anam geçin, ne yapmak istiyorsanız onu yapın. İşte bak böyle kadın ol, tamam mı? Kadın ol, böyle şeyler yap. Benimle uğraşma, anladın mı? Benimle uğraşma. Bak çok güzel tariflerini yap, yemeklerini yap, çoluğuna çocuğuna yap, otur, ye. La kız, yani gecenin vakti. Kız ben o saatte yatıyordum. Ay sonradan gördüm. Kız sen hiç üşenmedin mi o hesabı açmaya, yazmaya? Uy, boğa gibi mi püskürdün? Köpek gibi havladın mı? Ne yaptın onu yazarken? Ben düşünemiyorum seni. Aman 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 aman. Senin gibi insan evden ocaktan ırak olsun. Yani böyle cehennemin dibine kadar yolum var. Gerçekten cehennemin dibine kadar yolum var. Konuşmayacağım, konuşmayacağım, konuşmayacağım diyorum. Ama gel gelelim dayanamıyorum. Konuşturuyorlar arkadaşlar. Zorla konuşturuyorlar ya, zorla zorla. Ya bir defol git ya. Bir defol git. Bir bakalım mı arkadaşlar şöyle yandan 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 yandan. Halimem yandan, Halimem yandan bakalım mı? Bak bak bak. Acaba sen şöyle bir çelik tavada şöyle bir of Allah'ım yok böyle bir güzellik dağıtma Gülo. Şöyle. Kenarlarına bile yapışmamış. Hatta çelik tavada yapmama rağmen arkadaşlar. Muhteşem oldu. Harika oldu. Gerçekten tavsiye ederim. Ee, yiyin arkadaşlar. Çok güzel bir kahvaltı menüsü. Kim ne derse desin umurumda değil. Ee, hani köpek diyenler var ya, asıl kendileri çünkü köpek gibi saldırıyorlar. Ee, bir insan insan olsa saldırmaz. Demek ki köpek ki saldırıyor. Ama bunun ırkı başka bir cinsten herhalde. Ee, ev köpeği değil bunlar, sokak köpeği bunlar diyorum. Şimdi biraz e, durdurayım canlarım benim. Oh, çayım da hazır. Oh, bu da şurada biraz daha pişsin. Çok da güzel kabardı. Hatta gelin hep beraber bakalım nasıl kabardı arkadaşlar. Maşallah deyin. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve tekrar ne diyoruz? Düşmanlar çatlasın, dostlar sevinsin diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar.
Şu anki kokuyu bir alabilseniz var ya, ama yaptığınız zaman o kokuyu tabii ki alacaksınız. Bakın şimdi şuradan şöyle bakın, gördünüz mü? Hiçbir şekilde tavaya yapışmadı arkadaşlar. Ya ben şu anda tek elimle çekim yaptığım için rahat gösteremiyorum ama gördünüz yani. Haydi kapağını kapatalım. Bir iki dakika daha pişsin. Ondan sonra ocağın altını kapatalım. Servise hazır canlarım benim. Haydi kapağını da kapattık. Yani bu bir beceridir. Çelik tavada, çelik tavaya yapıştırmadan bu kahvaltıyı hazırlamak bir beceridir. Bu ustalık işidir. Beceriksizlerin işi değildir. Beceriksizler ancak gece yarısı ne yaparlar? Havlarlar. Değil mi canlar? Evet. Evet. Çok güzel kızardı. Evet, artık yakmayalım. Gördüğünüz gibi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ocağın altını kapatıyoruz. Çok da güzel pişti. Harika oldu. Harika bir kahvaltı menüsü. Canlarım benim. Ben şimdi hemen geliyorum. Geldim canlarım benim. Evet. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere diyorum. Sizlerden e, bir ricam var. Lütfen e, like atmayı unutmayın canlarım benim. Like'larınızı, bol yorumlarınızı esirgemeyin. Özellikle like'larınızı bekliyorum. Kalbi yüreği güzel olan insanlar. Sizleri kucak dolusu öpüyorum. Bütün kalbimle ve samimiyetimle sizleri gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ben böyle tarifler verdikçe ben daha çok saldırılara uğrayacağım. Bunu da biliyorum. Aslında bunu dile getirmemem gerekiyor o insanlara ama hani hesabı açar açmaz sen yani nasıl bir destan yazdın? Hiç mi üşenmedin? Ya yazıklar olsun. Ya gerçekten yazıklar olsun. Tüh diyorum size ya. Neyse onlar kudurmaya devam etsin. Kalbi yüreği güzel olan insanlar. İşte tarifim burada. Tavsiye ederim. Harika oldu. Çok güzel oldu. Ee, bir dahaki vlogda görüşmek üzere diyorum.
Sizleri kucak dolusu öpüyorum. İyi ki varsınız diyorum. Ben böyle tariflerimle daha çok saldırılara uğrayacağım. Kıskanıyorlar arkadaşlar. Kıskanıyorlar. Bakın kıskanıyorlar. Devam etmek umurumda mı? Asla değil. Ne halleri varsa görsün. Peh. Hadi. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın, Gülo'da kalın. Evet canlarım. Vallahi bunu göstermeden kapattım, vedalaştım. Ay dedim görsünler. Bakın çelik tavadan çıkarttım. Gördüğünüz gibi. Bakın alt kısmı çok güzel pişti. Üstü de öyle. Ben şimdi bunu e, dört parçaya dilimleyeceğim. Dört kişiyiz. Ay Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın şöyle. Hiç içinde un var mı? Yok. Ama böyle çok güzel pişti. Hani görmese başkası der ki içinde un var. Hiçbir şekilde gördüğünüz gibi. Bakın. Dokusunu şöyle daha yakından göstereyim. Bakın harika oldu. Dört eşit parçaya böldüm. Şimdi afiyetle yemek düşüyor. Tabii siz kaç kişiyseniz ona göre o eşitte bölebilirsiniz. Evet, afiyet olsun diyorum. Şimdiden yapıp yiyip deneyen arkadaşlara. Yalnız şunu söyleyeyim. Ocağın altını kapattıktan sonra birkaç dakika bekletin. Kapağı kapalı bir şekilde. Ondan sonra servis tabağına alın. Direkt e, sıcağı sıcağına almayın. Benden de size tavsiye. Sonra Gülo olmadı etmedi demeyin canlarım benim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın, Gülo'da kalın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.